Merhaba arkadaşlar. Bugün kediler yerine tavşanlar hakkında keşke daha önce bilseydim dediğim şeylerden bahsedeceğim. Tavşanlar harika küçük yaratıklar. Hadi daha fazla öğrenelim. Tavşanların süper güçlü arka bacakları vardır ve bu bacaklar onların çok yükseğe zıplamalarına yardımcı olur. Bazı tavşanlar havaya neredeyse bir metre kadar zıplayabilirler. Ayrıca süper keskin işitme duyuları vardır ve kulaklarını farklı yönlere çevirebilirler. Ve tahmin edin ne? Tavşanların dişleri hiç büyümeyi bırakmaz. Bu yüzden onları kısa tutmak için bir şeyler kemirmeleri gerekir. Tavşanlar ayrıca çok sosyal hayvanlardır. Arkadaşlarıyla oynamayı ve kucaklaşmayı çok severler. Ve yavru tavşanlara kit dendiğini biliyor muydunuz? Çok tatlılar. Tavşanlara bol bol sevgi ve ilgi gösterirseniz harika evcil hayvanlar olabilirler. Bir dahaki sefere bir tavşan gördüğünüzde bu harika bilgileri hatırlayın. Bizimle zıpladığınız için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşürüz.